Son zamanlarda işte çıkan haberlere baktığımız zaman da Fenerbahçe'nin kadrosunu incelediğinde kendi futbol yapısına çok uygun bir kadroya sahip olduğunu ve bununla yol kat edebileceğini söylediğini ifade eden bir beyanatları da oldu. Genelde ilk yapmış olduğu kontratlarda ilk başladığı zamanlardaki oyuna elinin değişi, takıma, camiaya elinin değişi çok güçlü bir değişler olduğunu hep şahit olduk. Fenerbahçe'nin de bugün böyle bir oyun aklına ve güçlü bir teknik adamın elinin değmesine ihtiyacı olduğu bir dönem var. Bunun neticesinde de herkesin şampiyonluk beklentisi var. Muhakkak ki başkan Devin Özek ve de bütün futbol akıllarına bakıldığı zaman da Tedesco ile bu düşünceler hepsinin örtüştüğünü görüyoruz. Aldığımız ifadeler, aldığımız.
Oyunda majör değişim bekliyor musunuz bugün?
Ben oyunda majör değişiklik bekliyorum. Ya bir kere kısa sürede de olsa bu bir el değiş vardır.
Bu kadar kısa sürede.
Hani böyle bir iştah gelecektir ve oyunda bir iki tane mesela Kerem Aktürkoğlu gibi oyunu hızlandırabilecek oyuncular var. Oyunda heyecan katabilecek oyuncular var. Kaleci Ederson var. Demin senin de ifade ettiğin gibi yani Premier Lig'de hani bir derbi maçı oynanıyor. Bugün de onun Türkiye'deki versiyonu bir derbi maçı var. Yani Ederson'la Onana arasında. Bu da güzel bir tesadüf. Tabii futbolun güzel bir tesadüflerinden bir tanesi. Bugünkü maça gelince bugün maçta herkesin seyrederken keyif alabilecek bir maç olacağını tahmin ediyorum. Fatih Tekke'nin de ben futbol aklını çok seven ve de olumlu bulan bir kişiyim. Çünkü Fatih Tekke'yi çok 20'li yaşlardan beri bilen biriyim. Ümit Milli takımında benim oyuncum oldu kendisi. O zamanki işte o 75-76 jenerasyonu, 77 jenerasyonu doğumluların jenerasyonunda Erol Bulutlar'ın, Hasan Şaşlar'ın, Hasan Yiğitler'in, Oktay Derelioğulları'nın olduğu bir gruptu. Fatih Tekke de o oyuncuların içerisinde hepsi çok özel oyunculardı. O da o oyuncular, özel oyunculardan bir tanesiydi. Dolayısıyla bugün karşımıza da Trabzonspor gibi çok önemli bir camiayla artık bir kalben beraber olmuş bir Fatih Tekke'yi de görmek, bir futbol teknik bir aklı olarak da görmek beni çok mutlu ediyor açıkçası. Ve ben futbol aklı olarak Fatih Tekke'nin bugün geldiğinden beri Trabzonspor'da yapmış olduğu hamleler, oyundaki o taşları yerine oturma çabası, oyunda bir takım günümüz parametrelerine uygun bir oyun seçmeyi ve bunu iyi yaptığını düşünüyorum. Buradaki en önemli şeylerden bir tanesi, daha doğrusu zafiyetlerinden bir tanesi Trabzonspor'un orta sahasındaki biraz kırılganlığı, o mesafelerin çabuk açılması. Buna biraz dikkat etmesi gerekir diye düşünüyorum açıkçası. Bugün Fenerbahçe karşısındaki Fenerbahçe'nin Orta sahasındaki, ben hep onu işte bir makine dairesi olarak adlandırıyorum takımların içerisindeki. Orada İsmail, Fred, önünde Talisca ve bu üçlünün oradaki hem oyun aklı ki 99 gol, 99 puan aldığı dönemde Fenerbahçe'nin İsmail'le beraber Fred'in de müthiş bir oyunu vardı. Orada Talisca'nın bence gün geçtikçe Fenerbahçe'ye çok şeyler katacağını düşünenlerdenim. Ama burada daha da önemlisi oyun gittikçe Fenerbahçe'nin silahlarının kenardan çok daha fazla olduğunu söylemek lazım. Bu oyuncuların maça hamlesi...
Hamle oyuncularından bahsediyorsunuz.
Efendim?
Hamle oyuncularından bahsediyorsunuz.
Aynen öyle. Hamle oyuncularının silahlarının çok daha fazla olduğunu düşünüyorum. Kulübe zenginliği de var. Evet, eksikler var. Fenerbahçe'nin eksikleri de var ama ben her şeye rağmen kulübe zenginliğinin olduğunu düşünenlerdenim. Trabzonspor cephesinden baktığımız zaman evet eksikleri var Fatih Hoca'nın. Ama bu eksiklere göre de bir hep konuşuyoruz. İşte yayından evvel de aramızda konuştuk. Üçlü mü oynar, dörtlüye devam mı eder gibi bir takım sorular var. Oyun içerisindeki ikililer çok önem kazanacak ikililer var. Bugün sol tarafta Kerem'le arkadaki Archie Brown'un iyi bir ikili olabilme olasılığı çok fazla. Orada Mustafa Elliaç'ın, eski Elliaç'ın zor durumlara düşebilir. Oraya çok iyi destek yapılmasını muhakkak ki Fatih Hoca bunu söylemiştir oradaki tedbir amaçlı. Sol tarafta keza öyle Arif'in karşısında oynayacak olan Nene ki ben aslında bugün İrfan Can Kahveci'yi de bekliyordum açıkçası. Yani orada ilk 11'de oynar mı diye ama genelde muhtemel 11'lerde hep Nene karşımıza çıkıyor. Öyle bir sürpriz de olabilirse şaşırmamak lazım. Özetle oyunun içindeki şifrelere baktığınız zaman da iki teknik adamın da birbirleri üzerindeki hamlelerine göre de hamle alırken de yapacakları karşılıkları olacak diye düşünüyorum. Güzel bir maç olmasını temenni ediyorum açıkçası sevgili Burak.
Hayri abi size de benzer soruyu sorayım. Hani Fenerbahçe'de Mourinho'nun gitme sebebi oynattığı futbol en azından şampiyonluk havasını yaratmıyordu. Tribünler maçı izlerken keyif almıyordu. Şimdi elbette hocamın bahsettiği gibi bunu da değiştirmesi lazım Tedesco'nun ama bir yandan da neler katması gerektiğini hocama sormuştum. Size de aynı şeyi sorayım. Yani neleri değiştirmesi lazım? Oyun planını en azından dörtlüye dönerek değiştirmiş gibi gözüküyor. Mourinho çünkü bu planlamayla oynamıyordu. Ama bir yandan oyuncu tercihlerinde de Mourinho tartışılıyordu. Belki de artık tartışılmayacak 11'leri mi bulacak Tedesco? Bilmiyorum. Siz nasıl değerlendirirsiniz?
Mutlaka mutlaka bulacak ve tabii Mourinho gittikten sonra Fenerbahçe'nin kadrosuna dahil olan önemli oyuncular oldu. Asensio sonrasında geldi. Aynı şekilde Kerem ve yanılmıyorsam yine Nene transferleri Mourinho sonrası yapılan transferler ve Alvarez de takıma katıldı. Bugün sakatlığı dolayısıyla Alvarez forma giyemeyecek. O da belki önemli eksiklerden bir tanesi olacak.
Şimdi Mourinho heybesinde çok fazla başarı olan, kupa olan, derece olan ve popülarite olan bir teknik adam. İkonik bir karakter. Dolayısıyla doğrularında sabit, klişelere yaslanmış bir teknik adam. Yani onu oynattığı oyun konusunda buradan alıp şuraya taşımak kolay değil. Tedesco ise daha farklı değerlendirmemiz gereken bir teknik adam. Hani mühendisliğine vurgu yapıyoruz. Hakikaten de mühendislik eğitimi almış. Ama o rakamlara gömülü değil. Yani futbolun nedenli değişken ve akışkan bir olgu olduğunun da ziyadesiyle farkında. Hocam çok iyi hatırlayacaktır. Dinamo Kiev'in, hani ben çocukluğumdan bilirim, böyle rüzgar estirdiği yıllar vardı dünya futbolunda, 2000'ler.
2000'lerin evet.
İşte 2000'li yılların hatta futbolunu oynatıyor deniyordu.
Öncesinde oynanan futbolu 2000'li yılların futbolunu şimdiden oynanıyor diye bir söylem vardı.
Evet. Bunu oynatan teknik adam Lobanovski'ydi. Dinamo Kiev efsanesini ortaya çıkaran ve o günkü şartlarda bir fark yaratan o sistemik oyunu tıpkı İtalya'da Arrigo Sacchi'nin yaptığı gibi bazı özel teknik adamların dünya futboluna damga vurmuş bir farklılık meydana getirmişti. Lobanovski'nin başarısının altında o günün koşullarına göre değerlendirdiğimiz zaman gördüğümüz şuydu. Kendisi iyi bir matematikçi, derece yapmış bir talebe, <laughs> futbola yöneliyor ve futbolu bir matematik dehasıyla ele alıyor. Antrenman metotlarına bunu yansıtıyor, sistemine yansıtıyor ve sistem üzerinde oyuncuları kurguluyor. Yani belki oyunculara çok fazla özgürlük alanı tanımıyor ama her oyuncuyu birer makineye, birer görev modülüne dönüştürmeyi çok iyi beceriyor. Şimdi biraz ona benzetiyorum şeyi, Tedesco'yu o yönüyle ama günümüz futbolunun Lobanovski'si belki de. Henüz yaşı 40. Almanya'da kupası var. Bundesliga'da ikinciliği var. Spartak Moskova'yı yine Zenit'in ardından önemli bir puan farkıyla da olsa ikinci sırada ligi bitirmeyi başarmış. Leipzig'te yaptıkları dikkat çekici. Belçika milli takımını iki boyutta ele almak lazım. Ama nihayetinde Schalke'de oynattığıyla Leipzig'te oynattığı, Belçika milli takımında oynattığında hep bir farklılık görebiliyoruz. Yani elindeki kadroya göre bir ürün ortaya çıkarmayı, bir eser ortaya koymayı, bir oyun eseri ortaya koymayı, bir oyun inşa etmeyi önemseyen ve becerebilen bir teknik adam.